Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte yılan oyununun ikinci bölümünü oynuyoruz. İnşallah bu sefer birinci bölümdeki gibi noob olmam dedim, direkt öldüm. Bu gerizekalı niye benim yerimi almadı?
Hangisi?
Hani beni öldürdü ya, yerimi almadı gerizekalı.
Alır, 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 alır.
Ya
Ağlama.
neden ölüyorum hep? Uyan güzel, aç gözünü. Ağzına sıçayım.
Lan gerisi öldün öldün.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım, öldürmüşüm.
Oha. Oha amına önünden oha oha oha.
Ağzına sıçayım. Ağzına sıçayım.
Lan ölürsün dedik, öldürdün adamı.
<laughs>
Sen oynamayacaksın. Sen tam bir noob köpeğisin.
Noob proyum.
Noob.
Bazen noob bazen proyum. Ah elim ağrıdı oynamaktan.
Ben ne? Bazı ne? Şu an bazı ne?
Ya Allah'ım. Fıçık fıçık.
O nasıl kasmaydı lan?
Fıçık fıçık.
Saramazsın, saramazsın.
Ağzına sıçayım. Lay! Ben kaç yıl?
Saramazsın. Geri zekalı.
<laughs> Ben kaç yıl sarma uzmanıyla okudum oğlum.
Allah'ım sana.
Siz bana bunu dokunma bana, gıcık kaptım. Dokunma bana. Sadece izle. Aboz diye isim mi olurmuş lan?
Bunu biraz sıkar mısın?
Oy ya.
Ay, hepsini bok ye, bok ye, bok ye, bok ye.
Ya bir susar mısınız? Video çekiyoruz şurada arkadaşlar. Siz bana takmayın, kuzenlerime ve kardeşime diyorum.
Bak, Efe, Ayaz, Ata, Ponçi'yi bırakın aşağı. Ses yapacaksanız.
Arkadaşlar siz beni takmayın. Ben kuzenlerime diyorum beni rahatsız etmesin diye. Siz beni takmayın yani.
Videodayız. Amına koyayım. Hayır.
Ağzınız.
Oha lan! Bir taşta iki kuş.
Ya. İşte ben bazen proyum, <laughs> bazen de bu.
Bir taşta bir kuş.
Bir taşta 3 tuş al.
Bu üç tuş.
<laughs> 3 tuş ya. Vurma bir daha bana.
Bir taşta üç kuş.
Bir kuşta 2 tuş. Uyan güzel.
Şu an kendini kendini sarsana. Ne kadar, bir dakika.
Uyan güzel. İnşallah ölmem, amin ya. Her birini saracağım da ölüyorum çünkü.
Amin değil.
Ağzına.
<laughs> Amin değil.
Çok uzun değiliz arkadaşlar şu an.
Uyuyor şimdi, sessiz ol.
Ama uzun olmayı düşünüyorum. Susun artık.
Tamam. Şey yapıyor. Uyuyor orada. Tamam. Siz de ses yapmayın. Tesla.
Keşke şarkı açsaydım videoda ya.
Aç.
Olmaz için.
Ya da açma, telif yeriz. <laughs> Aman Allah'ım.
Telif verir derken.
Yani telif yeriz. Video silinir.
Lan ne gibi sınırsız boşluk gibi oldum lan.
<laughs>
Ağzına bak, sakın öldürme beni.
Kendi kendini yiyor. <laughs>
Uyan güzel, aç gözünü.
Lan şu an orada öldürdün.
Ağzına sıçayım. Az da ölüyordum.
Lan gerizekalı orada öldürdün diyorum, az daha ölüyordum diyorsun.
Yemin ederim az da. Öldürmedim öyle.
Öldürdün, siktiler hepsini.
Lan bir daha videoda küfür edersen valla seninle video çekmeyeceğim bir daha.
Tamam. Bakarız. Belki. Söz vermedik ama. <laughs> Sen videoyu durdur, şarkı aç.
Dur adımı koyacağım. Ya.
Hayır ya.
<laughs> Arkadaşlar bir dakika birazcık durduruyorum. Şarkı açacağım.
Oğlum bu değil Enes Batur.
Arkadaşlar.